Evet, 24 Haziran Cuma 2022 Karl Urban ve Plazanın asıl olayı, yani Plaza İnşaat Şirketi'nin asıl olayı neydi? Hangi aralıkta kurdun? Ne yapıyordun? Neler yapıyordun? Değerin ne kadardı? Milyar TL kazandın mı? Şimdi tabii o aşamada sanırım amiral kaldım. Yani istediğim kadar para basabiliyorum. <laughs> Anladın mı? Amiral Karl ve Gizli Görev adlı videoya bakın. O aralıkta karadayım ama bir yandan da afyon tütünleri üretilip dağıtılıyor filan falan, anladın mı? Ben de buradan yani afyon tütünlerim var en bolundan, anladın mı? <laughs> Filan falan. Bu aşamada aslında ben Plaza İnşaat Şirketi'ni idare ediyordum. Kuruluşuna dair, yani Urbanken kurdum ama hangi aralıkta kurdum oraya bir şey diyemeyeceğim yani, anladın mı? Şimdi bu aşamada bayağı bir idare ediyordum. Neden? Ki biraz yorgunum ve yoruldum yani şey olaraktan. Çünkü bu aşamada afyon tütünden bazı inşaat yapı ve malzemeleri üretmek mümkün idi. Ama üretilen bu inşaat yapı ve malzemeleri lüks geliyordu ama lüksten ziyade insanlarla etkileşime giriyordu aslında bu inşaat yapıları nasıl? İnsanları havaya sokuyordu yani, anladın mı? Burada biyolojiksel olarak otomatik olarak etkileniyorlardı, anladın mı, bu yapılardan. Bu aralıkta Plaza şirketimin çatısı altına inşa ettiğim yapılar muhtemelen bu lüks adledilecek, anladın mı? <clears throat> İnşaat yapılarından oluşuyorlardı. Bu aşamada burada aslında Plaza İnşaat Şirketimin biraz olayı sanırım buydu. Bu yapılara baktıkları zaman böyle bir havaya giriyorlar, böyle bir coşuyorlardı, anladınız mı? Çünkü afyon tütünü katılmıştı işlerine, anladınız mı? Afyon tütüne dair durumları biraz anlattım aslında. Hatta bundan yüklenecek olan Tuğgeneral Karl ve Malikane Meselesi adlı video, Malikanenin Olayı adlı videoya bakabilirsiniz. Orada da biraz değindim. Ama diğer vesaire yani. Plaza şirketimin aslında olayı buydu. Hala bu yapı ve malzemelerde piyasadaki en pahalı yapı ve malzemelerde, anılmam. Tabi bu yapı ve malzemeleri satma taraftarı değildim. Anladın. Neden? Öyle yani, ben Plaza şirket çatısı altında bir şeyler inşa etsem de bunların hepsi tamamı bana ait, kişisel mülküm yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Hatta ben burada da 360 derece balkonlu yapılar üretmiştim, anladın mı? Burada Miami'de bazı inşaatlarda da bulunmuş olabilirim, anladın mı? Plaza İnşaat Şirketi ve çalışanları olaraktan, anladın mı?
Burada ABD'de bazı yapılar inşa ediyorum, ettiriyorum. Ama bu yapıların olayı, bu yapılar afyon tütünü katılmış yapılardı. Muhtemelen bu yapılar böyle duman yansa, duman çıksa falan o duman kafayı buldurur, anladın mı? Zaten bu aralar dediğim gibi ABD her yer afyon tütünü yani. Bu marihuana esrar kıvamında bir şey, anladın mı? Bu afyon tütünleri sentetik toprak sayesinde savaş gemilerinde üretiliyordu, anladın mı? Sonra ABD'ye dağıtılıyordu filan. Plaza İnşaat şirketimin olayı aslında olayı afyon tütünüyle harmanlanmış inşaat yapıları üretmemdi, anladın mı? Tabi burada görenler, isteyenler falan oluyor. Her isteyenler ağlayanı da her şeyi vermiyorum, anladın mı? Bana da o yapılardan ver, bana da bu yapılardan ver diye dilenip duruyorlar, anladın mı? <laughs> Şimdi bu aşama dediğim gibi hani hangi aralık sanırım işte o aralık yani bu arada anlayıcılarım da buralar sanırım, anladın mı vesaire yani. Sonuç olarak Plaza İnşaat Şirketi'nin olayı neydi? Afyon tütünü katılmış inşaat yapıları üretmesiydi. <laughs> Ve lüks, göze lüks görünen hani bu yapıları baktın mı havaya giriyorsun, direkt etkileşiyorsun yani, anladın mı? Çünkü içinde afyon tütünü var, anladın mı? Olay buydu yani orada da. Ekstra da ekleyeceğim bir şey yok ama 11 dakika kadar konuşacağım yani, anladın mı? Şimdi Plaza İnşaat Şirketi'ni hangi aralıkta kurdum? Hani bu gizli görev sırasında Plaza İnşaat Şirketi'ni bizzat idare edip şey yapıyorum ama kuruluşu daha öncesinde de olabilir, anladın mı? Anlatabiliyor muyum? Vesaire yani. Burada bütün gözler benim Plaza İnşaat şirketimde, anladın mı? ABD'deki bütün inşaat şirketleri bana bakıyor yani. Benim parmakla <laughs> gösteriyorlar. Ama sonra o parmak ele dönüşüyor, anladın mı? El açmaya dönüşüyor, anlatabiliyor muyum? El açıp benden inşaatı <laughs> yapamaya malzemeler istiyorlar. Afyon tütünü katı, ben lüks olan. <laughs> Tabii cömertliğim, merhametim ve kafamın yapısına göre değişir bu tarz şeyler, anladın mı? <clears throat> İşte sonrasında da Fransa'ya gidip Norveç'te Tugaylık kuracaktım, anladın mı? Vesaire yani. Ama o aralıkta işte Plaza İnşaat Şirketi'ni bizzat idame ve idare ediyordum yani, anladın mı? Hayli gene bu aşamalarda Urban Keşif öncesi de var, benim lüks villalar inşa ettim ama bu aşamada da hala yine en lüks villaları ben inşa etmiş oluyorum, anladın mı? O şekilde söyleyeyim. Zaten Beverly Hills'in tamamını satın almıştım. Onun öncelerinden almıştım hatta. Onun videosunu yaptım. Bakabilirsin. Karl ve Beverly Hills diye, anladın mı? Filan falan yani bu ara ortaya çıkan bütün lüks yapı ve malzemeler hepsi Pen'e aitti neredeyse, anladın mı? Ama bunlar yani pahalıydılar ama pahalılığı hak ediyorlardı, anladın mı değil mi? Havaya giriyorsunuz yani, anladın mı? Hani kafayı mı bulmak istiyorsun? Gidip bu dilinizi yani böyle yalıyorsun bu inşaat malzemeleri. Oh, kafa kıyak oluyor yani, anladın mı? <laughs> Bitmiyor bir de. <laughs> Anladın mı yani?
Ya olay neydi? İşte mesele ve mesele de buydu, olay da buydu yani. Yani anladın mı yani? Vesaire. Afyon Tütün'de öyle. Plaza İnşaat Şirketi'nin olayı bu. Urbanken kurdum. Hangi aralık kurdum orayı kesin bir şey diyemeyeceğim. Yani benim burada vesaire yani anladın mı? Tam olarak böyle yani. Tabii öyle en lüks, en mükemmel, en pahalı şeyleri ben inşa edebiliyordum, anladın mı? Dedim zaten malikaneni bir malikanem var ama bir tane yok yani. Bayağı yapıyorum. Hepsini kendim yapıyorum. Hepsi benim yani. Anladın. Canım sıkıldığında gidip böyle duvarları yaladığımda da kafayı buluyorum yani. Anladın mı? Öyle herkese de her yaraka <laughs> bunları şey yapmıyorum yani, anladın mı? Yani bu ne diye yani afyon tütünü katılmış çimento da diyebilirsiniz. Değişik inşaat yapıları da diyebilirsiniz. Anladın mı? Yani sonuçta çimento da bir inşaat yapı ve malzemesi, anladın mı? İşte Plaza İnşaat Şirketi'nin olayı neydi? Tam olarak buydu. Anladın mı? Bu 360 derece dediğim gibi bazı yapılar da inşa ettim. 360 derece balkonlu bazı yapılar, anladın mı? Bunu aynısını ben beşgen nefe işte Tekirdağ orada satın aldım. Orada inşa ettirecektim, anladın mı? Vesaire yani. Haliyle Plaza İnşaat Şirketi aslında çok değerli bir şirket olmuştu, anladın mı? Ama gelin görün ki benim paraya ihtiyacım yoktu. Amiral Karl olduğum için istediğim kadar para basabiliyordum. <laughs> Tabii bu biraz kötü oldu herhalde inşaat şirketleri için. <laughs> Yani burada yolda yürüyenler böyle saatlerce, dakikalarca benim yapmış olduğum binalara, evlere falan bakıyorlar, anladın mı? Ama bakmak için bakmıyorlar. Bakınca gaza geliyorlar, yani haz alıyorlar, anladın mı? O yüzden bakıp bakıp duruyorlar yani. Yani orada bir etkileşim oluyor, anladın mı? Bir havaya bürünüyor bakanlar, anladın mı? Öyle bir durum vardı. Biraz mistik yapılar mıydı, mistik malzemeler miydi falan diye bir şeyler diyebilirsin. Afyon tütünü yani. Biraz esrar marihuana kıvamında bir şey, anladın mı? Pro'nun üstü yani. Doğal olarak pahalı yapılarda, anladın mı? Tabii bu gibi şeyleri genellikle mühendis paketlemek, kafeslemek için ben yapıyorum, anladın mı? Bunları bu mühendislere veriyorum lüks şeyi. Kullanıyorum bunları sonra, anladın mı? Yani benim daha çok orada kafa herhalde en kalıcısından bu ya da bazı komutan veya askerlerin, anladın mı? Zaten rütbeliyim, anladın mı? Ekstradan böyle bir lüks şey dayayınca ekstra rütbeli oluyorum, anladın mı? <laughs> Filan falan yani. Yani satış işlemleri yaptın mı filan falan, ne kadar para kazandın, yani öyle sorular sorulabilir. Anlayacağınız Urbanken aslında Plaza İnşaat Şirketi'ni idare etsem de burada asıl olay afyon tütünü katılmış inşaat yapı ve malzemeleri üretmemizde, anladın mı?
Lüks diye adlandırıyorlardı. Sanırım dönemin en lüks inşaat yapı ve malzemeleri bendeydi. Dünya için diyeyim, anladın mı? Ya da vesaire. Yani bunlar yolda yürümek yerine yolda durup benim binalarıma ya da plazalarıma <laughs> bakıyorlar. Atmıyorum, tam olarak öyle oluyordu, anladın mı? Wow, wow, wow yapıyorlardı ama gaza geliyorlar. Yani sonra o ters bir dönüyorlar, mutsuz oluyorlar. Benim yapılarıma bir bakıyorlar, <gasps> mutlu oluyorlar. Kafayı çekir, mutsuz oluyorlar. Tekrar bakıyorlar, <laughs> mutlu oluyorlar. Atıyor musun? Atmıyorum. Tam olarak böyle. Miami'de de bir şeyler inşa ettim. Anladın mı? Oralarda da bir şeyler, bir yerlerde bir şeyler inşa ettim yani. O şekil yani. <clears throat> Bu ara bazı yat şirketleri vardı. Bunlardan benim lüks malzemelerimden istiyorlardı. Yat yapacaklardı kendilerine, anladın mı? Ama bu yatlarda bakınca göze çok lüks bir havaya gireceklerdi bu yatlarda. Ama burada asıl olay benim bu afyon tütünü ürettiğim bu inşaat malzemesi ki yat da yapılabiliyor. Dış yatı kalıbı, anladın mı? Sanırım burada sürtünmesi çok az, anladın mı? Yani bu benim bu plazamın, yani plaza şirketimin ürettiği bu afyon tütünü inşaat malzemeleriyle yapılacak yat neredeyse o dönemin yat malzemesine oranla neredeyse %30 daha hızlı giderdi yani, anladın mı? Denize olan sürtünme kuvveti yani %30 çok rahat daha hızlı giderdi, anladın mı? Denize olan sürtünmesi daha az olduğu için bununla motoru açınca, hani motoru açıyorsun 50 knot mı gidiyor diyelim. Benim malzemelerle yapınca bu gemiyi, o dış şeyini ki bu yata da artık bakınca wow diyecekler, anladın mı? Kaç 50 knot mı gidiyor? 80 knot'a çıkıyor hızı, anladın mı? Neredeyse çok rahat %30 diyeyim daha hızlı gidiyordu yani. Bunu da atmıyorum çünkü bu ara bazı yat şirketleri gelip benden bazı malzemeler istiyor. İşte sanırım burada inşaat şirketlerine satmaktan ziyade aslında bu yat şirketlerine satıyorum, anladın mı? Bu yüzden ortaya bir sürü yatlar, lüks, çok lüks, göze mükemmel gelen yatlar ortaya çıkıyor, anladınız mı? Burada yat şirketlerinin en bolundan satmıştım sanırım, bu özel malzemeler ürettim. Afyon türünü, anladın mı? Ya, satıyorum. Çok lüks yatlar ortaya çıkıyor. Hani götünüzü sattığınız <laughs> alamazsınız. Ama ben alabilirim. Niye? Malzemeyi veren benim. Sayemde ortaya çıkıyor. Yani bunları yapıyorlar. Yaptıklarının en güzel ve en değerli olanlarından birer tane bana hediye ediyorlar. Birkaç model mi yapıyorlar? Her modelden birer adet bana hediye ediyorlar, anladın mı? O bol yatımın, çok fazla yatımın olması da buradan, anladın mı? İşte ben de onlara ödemesi yapıyorum yani, bir nevi, anladın mı? İşte o yüzden çok fazla da yatım vardı oralar. Çünkü her model için, yani ben bunlara bir malzeme veriyorum. O malzemeyle yat üretiyorlar. Lüks. Her model için bana burada yat veriyorlar, anladın mı? Aile bu yatta, aile bu yat, huzur yani.
<laughs> Yani böyle bir huzurlu yat. Sonra bir iki karavan şirketi vardı. Bunlar da karavanların dışını bu malzemeden yapmak istiyorlardı. Anladın mı? Onları da sattım. Burada inşaat şirketlerine satmıyorum ama yani sattım olabilir. Ama burada daha çok yat veya anladın mı? Karavan şirketlerine satıyorum. En çok da yat şirketine sattım, anladın mı? Bunlar dediğim her modelden neredeyse birer adet bana yat hediye ediyorlardı, anladın mı? Zaten başta anlaşmada bu olabilir, hani yaparım ama malzeme veririm ama afyon tütünlü kaliteli malzeme, götlerini satsa alamazlar ne kadar zengin olursa olsunlar. <laughs> Anladın mı? Veririm ama her modelden birer adet bana vereceksin diye böyle şart koşmuş olabilirim, anladın mı? Öyle söyleyeyim size. O yüzden çok fazla yatım vardır, anladın mı? Muhtemelen bu yatlarım da yine öyle bilmem şu kadar fiyat diye gösterip duruyorlardır, anladın mı? Ben o yatların hepsini zaten bana ait, anladın mı? Muhtemelen, anladın mı? Şimdi burada tabii bu malzemeden inşaat yapıları yapmak pek sakıncalıydı. Yani çalarlardı, bildiğiniz binayı sökerlerdi ama yat olursa hani yatı çalmak mı isteyecekler? Hemen atlayıp yatı denize sürüp <laughs> kaçırıyor. Çünkü değil mi, bunlara bakıyorlar, haz alıyorlar, anladınız mı? Öyle söyleyeyim. Yani istese haz alıyorlar. Kafayı döndürüyorlar, mutsuz oluyorlar. Tekrar bu afyon tütünü inşaat yapı malzemelerine bakınca tekrar mutlu oluyorlar, anladın mı? O yüzden buralardan ayrılmıyorlar. Yani gecesi, anladın mı yani? Şey olarak böyle. Yani yat şirketlerine evet en bolundan ben asıl yat şirketlerine sattım bu malzemeleri. Bunlar lüks yatlar yaptılar aile. Dedim orada doğrudur. Bana da her modelden neredeyse bir adet veriyorlardı, anladın mı? Yani orada sırf marine kuracaktım ama bu marinedeki gemiler bana ait olan yatlardan oluşacaktı ki sayılarım çok fazlaydı. <laughs> Anladınız mı yani? Biraz absürt derecede fazla yatım olabilir o ara, anladınız mı? Ve hepsi de lüks. Tabii dedim bu malzemeyi yani parayla bile satın alamazlardı. Ben veriyordum ama hak ediyorum yani <laughs> o kadar fazla sayıca yatı. Onun dışında birkaç karavan şirketine verdim bu malzemeden. Onlar da bu malzemeden karavanlar ürettiler, anladın mı? Belki çok nadir inşaat şirketlerine vermişimdir vesaire yani. İşte gerçekler böyle. Ne kadar zengin, ne kadar mükemmel, ne kadar lüks bir yaşantı veya lüks ürünlere sahipsin, anladın mı? Çok fazla yani. Öyle söyleyeyim. Tabii sanırım burada işte Rihanna'cığım dedim sen bana ait bir marina vardı. Oradaki yatların hepsi benimdi, anladın mı? Yani 300 adet yat vardı sanırım marinede, anladın mı? 300'ü de bana ait yattı bunlar. Büyük, çeşitli büyüklüklerde, anladın mı? İşte öyle yani. 300 civarıydı yani sanırım. Yani bu yatların değeri ne kadar oluyor? Valla trilyon dolara çıkıyordu, anladın mı? <laughs> 300 yatın değeri hesaplayınca sanırım bir trilyon dolardı. Ama bu yatların olayı neydi? Bu yatlar afyon tütünü dışı yapıları afyon tütününden yapılmış, anladın mı? Yani normal yatları olan bir kere daha hızlı gider denizde, anladın mı? Vesaire yani. O yüzden hani trilyon dolar ederdi böyle şeyleri, anladın mı? Bir marina vardı orada, bana aitti. 300 adet de yat vardı en son, anladın mı? Çeşit, değişik şekillerde falan falan.
300 yat da bana aitti. Anladın mı? İçeri ne kadar malım mülküm var? Valla var baya yani. Ya ben hesaplayınca hani değerlerini bir iki trilyon falan anca yani yoksa satmam şeklinde bir şeyler ne diyordum, anladın mı? Vesaire yani. Yani hem marinenin tamamı bende hem de marinedeki bu 300'e yakın yat benim, anladın mı yani? Öyle. Nasıl alabildim bu yatları? İşte yat şirketleri vardı. Malzeme veriyorum ama orada şart olarak her modelden birer adet bana hediye göndereceksin şartı vardı, anladın mı? Zaten öyle yani. O yüzden her yaptıkları her modelden ilk önce birer adet bana yollarlardı. Ben de yollanan bu yatları marineme dizerdim. Ve en son işte 300 adet yat ediyor ama işte hem ABD'nin lüksleşmesine katkılarım vardır. Anladın mı? Yani şey olarak demeye çalıştım. Tabii ki o kadar fazla mal mülkü hak ediyorum, <laughs> onu demeye çalışıyorum. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın, anladın mı? Valla çeşitli boylarda yatlardı. Bazıları helikopter pisti yatlar da vardı buralarda, anladınız mı? Daha çok hani en çok ben burada yatlara bu afyon tütünlü malzemeler verdim. Anladınız mı? İnşaat yapımı malzemeleri verdim. Sonra sanırım yani karavanla birkaç karavan şirketine de veriyorum. Anladın mı? Böyle afyon tütünlü karavanlar ortaya çıkacaktı. Biraz inşaat şirketine 3-5 bir şeyler ateşledim sanırım, anladın mı? Ama öyle yani. İşte bu 300 yatın da bence değeri birkaç trilyon dolardı yani. Yoksa bu yatın gidip o dışından böyle yaladığın zaman kafa çok güzel oluyor. Atıyor musun? Atmıyorum. Gidin yalayın. Aynen kafayı buluyorsunuz yani. Anladın mı? Keyif o. Valla tam olarak öyleydi. O yüzden yani bayağı pahalıydılar ama hak ediyorlardı pahalılığını, anladın mı? Yani bir yandan bu ne kadarlık bir süre? Yani 2 yıl veya daha fazlalık bir süre, anladın mı? Dedim ben bu görev bitince diyeyim denize falan geliyorum. Burada A$AP Rocky büyümüş yani onun bir küsur yaşlarında oldu işte. Burada hem gizli görevdeyim hem afyon tütünleri üretilip dağıtıyorum. Ben de plaza şirketini idame ettiriyorum. Bu da şey büyüyor işte A$AP Rocky, anladın mı? Rihanna'cıklarım da oralarda. Sanırım burada bu marinede işte bir Rihanna mı? Bir o gemiye giriyor, bir o gemiye çıkıp o diğer gemiye. <laughs> Böyle yani bildiğin 300 yani marinem var. İçinde 300 adet yat var. Aralarında bayağı bir helikopter pisti olanı var. Anladın mı? Hepsi bana ait. Sanırım hepsi de afyon tütünlü, anladın mı? Yaladığın zaman kafayı buluyorsunuz. Böyle yatlardı. <clears throat> Değeri de birkaç trilyon dolardı yani. <clears throat> Ya bu plaza şirketlerini idame ettiğim süreçte kısa sürede 300 adet yatım oldu yani, anladın mı? Dedim burada en çok bu tarz yapıları yatçılara verirken ben bir yandan da plaza şirketim çatısı altında lüks bir şeyler inşa ediyordum. Sonra birkaç karavan şirketine bu lüks şeyleri veriyorum. Sonra inşaat şirketleri de istiyor ama anladın mı? Bilmiyorum yani. Miami'de de plaza şirketi çatısı altında bir şeyler inşa etmiştim, anladın mı? Burada bu lüks afyon tütünlü şeyleri verme karşılığında tabii yat satın almıştım. Her modelden birer adet yollayın şeklinde yat şeyleri satın almıştım, anladın mı?
Yani bu aşamada A$AP Rocky aslında büyüktü. Yani sonrasında Avustralya'ya yollayacaktı kendisi, anladın mı? Filan falan yani. Zaman dilimi yani burada çocuklar ne için kullanılıyor? <laughs> Gün tarihi belirlemek için anladın çocuk yapılıyor. Onlar üzerinden tarih ve günleri ve zaman aralığı <laughs> hesaplanıyor. Valla atmıyorum. Aynen dediğim gibi. İşte Plaza şirketinin olayı neydi? Olay da buydu. Meseleyi de buydu. Yani işte anladım yani. Valla 300 adet de yatımında hikayesi budur. Yani anladın mı yani? O yatıları gidin yalayın, kafayı bulun yani. Ama bu binalar için ne geçerli yani. Ben camları mamları da katıyorum sana. Afyon tütünü camlar ürettim, anladın mı? Ya bakıyorsun, etkileniyorsun, havaya giriyorsun, anladın mı? Yani sırf mutlu olmak için bakıyorsunlara. Bakınca da mutlu oluyorsunlara, anladın mı? Bunlar böyle yapılardı. Ama böyle yalayınca da oh kalıcı, yani bu sefer yaladıktan sonra hani kafayı dönsen de hala mutlu oluyorsun yani, anladın mı? <laughs> Yoksa normal bakıp kafayı dönsen hemen mutsuzlaşıyorsun. Bakıyorsun mutlu oluyorsun, anladın mı? Ama gidip ona böyle yalayınca kafayı dönüyor, yine mutlusun yani. Tam olarak böyle. Burada bir devam tabii üstünlüğüm, büyüklüğüm söz konusudur, anladın mı? Tabii burada bu tarz şeyleri tabii karşılıklı olur bu işler. İşte orada marinam vardı. İçinde de 300 yat vardı. 300 de benimdi. <laughs> Bu plaza şirketini o arada oradan işlettiğim o aralıklarda yani sahip olduğum yatlar yani, anladın mı? Yoksa benim de yat şirketlerim var. Karl ve yat şirketleri diye aratın. Aslında benim bizzat kurduğum yat şirketlerim de vardır. Anladın mı? Ya bazı yatlar yapmıştım. Ama bu ara Urbanken envai çeşit yatım vardı. Bunları ben yapmaktan ziyade yat şirketleri yaptı. Ben satın alıyorum ama nasıl satın alabiliyorum? Parayla mı? Hayır. Afyon tütünü, inşaat yapı ve malzemeleri vererek, anladın mı? Öyle düşünün yani. Hani bu kadar yani birkaç trilyonluk mala nasıl sahip oluyorsun? 300 yatı kastediyorum, anladın mı? Böyle sahip oluyorum, anladın mı? Sonra ne olacak? Sonra Fransa'ya gideceğim. Norveç'te Tugaylık kurulacaktı, anladın mı? Orayı destek vereceğim. Fransa'da da Kaliforniya'daki bir malikanemin aynısını yaptıracaktım, anladın mı? Sonra tekrar ABD'ye dönecektim. İş yerimin başına işte şey olarak da. Bu 300 yat nasıl senin oldu? Yani orada bakınca zaten çok lüks yatlar olduğu belli, anladın mı? Tabii kendilerine verdiğim bu inşaat yapı malzemeleriyle bu modellerden hani bayağı bir üretirler tabii, birkaç model üretirler, anladın mı? Yani her modelden birer adet istedim, anladın mı? O yüzden orada 300 adet lüks yat vardı. Helikopter pistisinden tut da osundan busundan. Oradan asıl mesele dış yapılarının diyeyim afyon tütününden yapılmış olması. Yani 50 knot gidiyorsa benim bu marinedeki o 300 gemi, yani diyorum bir tanesi 50 knot mı gidiyor? Benimkisi afyon tütününden yapıldığı için 80 knot gidecekti. Canım sıkılınca da böyle yalayacaktım. Biraz bir müddet kalıcı olarak hep mutlu olacaktım. Aynen öyle.
İşte alın size gerçekler, alın size devam, alın size mükemmelliğim, alın size zenginliğim, anladın mı? Tabii yani sizin beyin patlıyor olabilir tabii, anladın mı? Bu kadar lükse gelemeyebilirsiniz yani ama valla ben böyle ya, böyle bir hayatım var, anladın mı? <laughs> Ben geçmiş yani Büyük İskender'den tut da Timur olmuş yani, anladın mı? Yani padişah, anladın mı? Tabii lüks içinde yaşıyor. <laughs> Ama hak ediyor musun? Hak ediyorum. Yalan yok. Doğruya doğru hak ediyorum yani. Anladın mı yani? İşi biliyorum, kotarıyorum yani. Anladın mı? Öğrenin bunları. Cahil geldin mi cahil gideceksin. Hani burada videolarım olmasa zaten bir bok değilsiniz. Hani bu videoları benimseyip, anladın mı? O da ayrı bir büyüklük işi, yetki. Orada pek siz de onu sanmıyorum ama neyse ben yapıyorum, siz de yeniden izleyin. <laughs>